Hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Türk Kızılayı Elazığ'ın Arıcak ilçesinde ihtiyaç sahiplerine yönelik sosyal market açtı. yirmi dört Ocak iki bin yirmide Sivrice merkezli altı virgül sekiz büyüklüğündeki depremin ardından bölgede yaraların sarılması için başlatılan çalışmalar sürüyor. Bu kapsamda Türk Kızılayı Arıcak ilçesinde açtığı mağazadan ihtiyaç sahibi ailelerin kendileri için belirlenen saatte gıda, giysi, ayakkabı ve hijyen malzemesi gibi ihtiyacı olan ürünleri seçip alması sağlanacak. Türk Kızılay Elazığ Şube Başkanı Rahman Kızılkaya, Elazığ'daki ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını karşılamak için çalışmaları sürdürdüklerini söyledi.
Elazığ Şubesi olarak göreve geldikten sonra ilçelerimizde de e, temsilciliklerimizin oluşmasını, yine o bölgedeki ihtiyaç sahiplerine hizmet etmek amaçlı giyim mağazaları ve sosyal marketlerin oluşumu için çalışma başlatmıştık. Hamdolsun bu çalışmalarımızı adım adım <clears throat> ileriye doğru taşıyoruz. Bugün Arıcak ilçemizde e, açtığımız sosyal market ve giyim mağazamızın özellikle bu bölgedeki ihtiyaç sahiplerine hizmet etmek amaçlı açıldığını ifade etmek istiyorum.
İhtiyaç sahiplerinin tüm ihtiyaçlarını buradan karşılayacağını kaydeden Kızılkaya şunları söyledi.
Arıcak ilçemiz bizim için özellikle önem arz etmekte. Neden bu önemi arz ediyor? Şehir merkezine en uzak mesafede olan, coğrafi yapısıyla beraber e, kırsal bir bölgede olan ilçemiz. Bu anlamda biz bu ilçemizde e, temsilciliğimizin ve mağazamızın açılması bizi özellikle memnun etmiştir. Ve inşallah bugün açmış olduğumuz temsilciliğin ve <clears throat> sosyal marketin arkasından gelecek hizmetlerimiz bu bölgede yaşayan gençlerimize eğitsel, sanatsal, kültürel faaliyetlerde bulunarak uzun soluklu bir çalışma hedefliyoruz. Gençlerimizle beraber, buradaki dezavantajlı gruplarla beraber bu çalışmalarımızı yürüteceğiz.